Sağ olun, teşekkür ederim.
Ay, Murat,
Merhaba, merhaba. Sağ olun, teşekkür ederim.
Selam Mustafa Bey.
Merhaba. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Murat Bey yok mu?
Kim? Murat Bey görmedim daha. Ya, gelir. Ve kıymetli dostlar, ÇAĞLAYAN ADLİYESİ'nin önündeki meydandan bir kez daha canlı yayındayız. Şu anda çok güzel bir manzara var burada. Ama çok tabii zor koşullar altında yayın yapıyoruz. Çok rüzgar var, müthiş bir uğultu var. Yayının ses kalitesinin olmadığına dair şikayetler gelmiş. Kusura bakmayın, bizim şu anda gerçekten zorlu koşullar altında yayın yapıyoruz.
Saatiyle 1.30'da çok az bir vakit kaldı. Şu anda severler ve dünyasının dört bir yanından gelen dostlar Çağlayan Meydanı'nı doldurdular ve Türk ve Azerbaycan bayraklarıyla seslerini dünya kamuoyuna duyuruyorlar. Şu anda ajanslar da çekim yapmaya başladı. Biz de buradan canlı yayınımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ve özellikle Azerbaycan'dan gelen bazı konuklarımız olacak. Canlı yayındayız. Hoş geldiniz.
Çox sağ olun, çox minnətdaram. Sizi tanımağı çox şadam. Mən Azərbaycandan gəldim, Bakıdan gəldim. Mübariz Mənsimovu təmsil etmək üçün. İnanıram ki, bugün Türk ədaləti bizdən yarı yolda qoymayacaq. Çox güvənirik Türk ədalətinə, canım Türkiyə, canım Azərbaycana güvənirik. Ne deyim, bugün Allah buyurur ki, inşallah. Bu qədər.
Çok teşekkürler. İnşallah dediğiniz gibi güzel bir haberle ayrılacağız buradan.
Çox sağ olun, çox minnətdaram.
Evet, canlı yayınımıza devam ediyoruz. Burada gerçekten çok güzel bir kalabalık toplanmaya başladı. Mübariz Bey'i henüz daha getirmediler adliyeye. Ama birazdan sanıyorum giriş yapar. Saat 1,5 saat süreceğini tahmin ediyoruz. Yani en az bir saat sürebilir. Yani saat 2.30-3'e doğru duruşmanın da akıbeti belli olmuş olur. İnşallah hayırlı bir haberler bekliyoruz. Bu konuda zaten gelişmeleri de aktaracağız. İçeriden de arkadaşlarımız bize bilgi verecekler dakika dakika. Karantinadan dolayı adliyeye kimseyi almıyorlar. Kapalı duruşma gibi, koronadan dolayı kapalı duruşma gibi yapılıyor şeyler, duruşmalar. Dolayısıyla biz ancak içeriden gelen bilgileri takip ediyoruz. Bu arada devam edelim. Rüzgardan dolayı duyulmuyor fazla. Yüksek sesle konuşuyorum. Biraz şey yaparsam ne söylemek istiyorsun?
Bugün
Öncə salamlıyorum canlı yayın izleyenleri. Mustafa, teşekkür ederim. Bugün de bizim yanımızdasınız. 6 aydır bizle beraber
həqiqətən
birlik olduk. Bugün Mübariz Bəyin Azərbaycanlılar, Azərbaycan Türk bayraqlarıyla, Mübariz Bəyin pankartlarıyla Çağlayan Adliyəsinin önündeyiz.
yəni bayraqlarımız da bugün Mübariz Mənsimov gördüyünüz o uca İstanbul Ədalət Sarayı'ndan
İnşallah Allah'ın izniyle bugün Allah'ın adaletinden Türk adaletiyle vəhdət olaraq adaletli bir karar alacağız Allah'ın köməkliyi ilə.
azadlığına qovuşacaq və biz bunu kutlayacağıq günlər demiş. Hər şey gözəl olacaq. Allah'ın köməyi. Siz sağ olun.
İnşallah bu qərardan sonra Azərbaycanlılar olaraq Türk ədalətini simvolizə edən Çağlayan Ədalət Sarayının qabağında baş əyəcək və Mübariz bəyi evinə uğurladıqdan sonra da hamımız bunu gözəl bir şəkildə qeyd eləyəcək. Allahın köməkliyi ilə bizim gözlədiyimiz sadəcə olaraq Mübariz bəyin özgürlüyü xəbəridir. İnşallah ki, inanırıq yaxşı olacaq. Allahın köməkliyi ilə yaxşı olacaq. Bağışlayın, biraz həyəcanlıyam, biraz başım qarışıqdır. Bəlkə nitqimdə nəsə bir qüsur da ola bilər danışdığım zaman. Və bu arada Mustafa bəy, sizə təşəkkür edirəm. Allah sizlərdən razı olsun. Siz bu zaman ərzində Seyfullah bəy, Murat Altun bəy, siz, Sərkan Aksarı bir qardaşlıq nümayiş elədiniz. Həqiqətən də sözdə deyil, özdə Azərbaycan qardaşı olduğunu göstərdi. Allah sizin hamınızı var eləsin. Hamınıza minnətdarım. Azərbaycan olaraq, Azərbaycan insanları olaraq. Təşəkkür edirəm ona. Varsa bir soru buyurun.
Bu şu andaki buradaki organizasyonda neler olacak? Bir kısaca bize anlatır mısın?
Bu organ...
Evet, tezahüratlar da başladı bu arada.
Evet. Olmaz. Biz onu durdurun. Olmaz, olmaz. Xahiş edirik.
Evet.
Soru tam <laughs> sorduğunuz soru üzerine geldi. Biz Mübariz Bəyin özgürlük haberini alana kadar Azərbaycandan zaten çoğunluk izliyor.
Heh.
Hiç kimse burada yani ne bir şuar olacak ne bir yani bağırarak hiçbir şey talep etmeyeceğiz. Türk adaletine olan saygımızdan sakince duracağız. İnşallah azad olduktan sonra Mübariz Bey'le ilgili sloganlar olacak. İndi de gördüğünüz gibi biz iki devlet bir milletiz. Orayı da çekseniz abi. Bak, buraya bunları biz yazdırdık.
Evet.
Biz kardeşlik nümayiş ettik. Azərbaycan və Allah'ın izniyle inşallah bu qardaşlığımız əbədi olacaq. Buyur abi.
Abi sana çok teşekkür ederim. İnşallah hayırlı haberler hep beraber alacağız.
İnşallah abi.
Kolaylıklar diliyorum. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.
Ve kıymetli dostlar, Çağlayan Adliyesi'nden canlı yayınımız devam ediyor. Şu anda burada ciddi bir kalabalık toplanmış durumda. Hem İstanbul'da yaşayan, hem Türkiye'de yaşayan, hem Azerbaycan'da ve diğer ülkelerden buraya gelen Mübariz Mansimov'u destekleyen sevenleri, Mübariz severler şu anda Çağlayan Adliyesi'nin karşısındaki meydanda buluştular. Yakınlarda olanlar varsa onlar da buraya gelebilir. Onlar da buraya davet edelim. Burada gerçekten çok hem güzel, hoş bir manzara var hem de Türkiye-Azerbaycan kardeşliği adı altında çok güzel bir birliktelik sergileniyor. Yayının başında da söylediğim gibi biz burada zor şartlar altında, çok müthiş bir rüzgar var. Zor şartlar altında yayın yapıyoruz. Ama bağışlasınlar. İlerleyen dakikalarda bu canlı yayını kapatıp açacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.